Her isteyene veririz. Zenginliği ise istediğimize ta ki sabredesiniz, çalışasınız ki Allah yoluna harcanmayan zenginlik ateşten gömlektir diyor. Bu şudur, zekatı verilecek. O zaman Artuğ Hoca'nın da benim de sizin de televizyoncu olarak kameraman arkadaşlarımızın da zekat borcu var. O zekat borcu da Türk milletine doğru bilgi iletmektir. İşte burada bir şey söyleyeyim. Lütfen elinizdeki altını paniğe kapılarak, elinizdeki gümüşü paniğe kapılarak, elinizdeki tarlanızı satmayın.
Hı hı.
Satmayın çünkü
Bir daha ben söylüyorum. Paniğe kapılarak elinizdeki altını, gümüşü ve arazinizi satmayın.
siz satmayın. Satmayın. Satmayın çünkü yeni, bakın bakış açınız, bakış açınız, bakış açınız şu olmasın. Bugüne kadar ki böyle baktım, problemleri burada. Hayır, öyle bir bakış açısı yok artık. Tabiri caizse dürbüne normal yerden baktınız, ters çevirin oradan bakın. Çünkü geleceği ne kadar merak ediyor iseniz geçmişe o kadar gitmeniz gerekir. İşte burada bir şey söyleyeceğim. Net rakamlar söylüyorum. Şu anda dünyada bir ons otuz bir nokta bir gramdır ons. Fiili fiziki gümüşe karşılık iki yüz elli ons paper silver dedikleri kağıt gümüş vardır. İki, dünyada bir ons altın otuz bir nokta bir gram fiili altına karşılık kırk ons paper gold dedikleri kağıt altın vardır. Elinize almadığınız, fiziki olarak almadığınız hiçbir kıymetli metale yatırım yapmayın. Bunu net olarak söylüyorum. Net.
Daha net bir uyarı olamazdı.
Daha net olarak ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim diyor. Peki.
Bakın elinize almadığınız kıymetli metallerin dışındakilere bir yatırım yapmayız. Yoksa Hollywood'da bir film vardı. Kiss Kiss Bang Bang diye. İşte buradan bir örnek vereyim. iki bin yirmide öyle ustaca saklarlar ki J P Morgan ne var ya? Amerika'da devlet var. Şimdi beğenelim beğenmeyelim. Orada da namuslu insanlar var. J P Morgan ne yaptı biliyor musunuz? Wall Street'teki bir kısım hisse alışverişinde alt takke ver külah ama en çok dört kıymetli metal, gümüş, altın, platin, palladyum. Bunun üzerinde, özellikle gümüş üzerinde manipülasyon yaptığı için takır takır dokuz yüz yirmi milyon dolar ceza kestiler ve aldılar. Bu J P Morgan daha önce de mahkemeye götürülmüştü. Mahkemeden zor paçayı sıyırmıştı.
Bitcoin neydi hocam?
Bitcoin pavyon yıldızı. Sanal paranın hepsi bunlara oynamayın. Ha, kumarı seviyorsanız bilemem.
Bitcoin yani <laughs> tekrar ettirdim ki bilhassa hani Bitcoin sorusu da geliyor.
Bakınız bir, bir, bir sanal parayla ilgili bir şey söyleyeyim.
Sakın diyor hoca yani.
Baba parasıyla zengin, baba parasıyla zengin İstanbul'da değerli bir iş adamı arkadaşım var.
Sizden de bu uyarıları alacağım.
Allah daha çok versin. Helalinden kazananlara hiç gözüm falan yok. Ama bu milletin sırtından geçinen kenelere Allah müstahakını versin. Şimdi bir yıl önce bana dedi ki hocam dedi, Bitcoin'e para yatırayım mı dedi. Ben de dedim ki ben kumarı sevmem. Sevmediğim için de ben borsada bile oynamam. Benim boyum aşar ki bu işin master'ını, doktorasını otuz yıldır uygulamasını yapan biri olarak. Sonra bu baba parası ya, Yörüklerde bir laf vardır. Baba parasıyla hovardalık kolay olur diye. Şimdi böyle insanların aklında kalacağını anlatalım. Bundan bir ay kadar, yok bir ay olmadı, üç, efendim, üç, üç hafta önce e, Nişantaşı'nda karşılaştık bir yerden, bir paça çorbası almaya gittim bir yere.
Biraz da hızlanırsak çok sevinirim hocam. Hızlanırız. Evet.
Ondan sonra o da oradaymış. Hocam dedi, Bitcoin'le dedi çok ciddi milyon, bugünkü parayla milyonlar yatırmış. Çıkarken dedi paramı almak istedim. Muhatap bulamadım dedi. Ama dedi şimdi aşağıya geldi, muhatap var dedi. Bakınız Bitcoin'in yüzde kırkı dokuz kişinin elindedir. Ve o noktada çok dikkat edin. Ben uyarayım, görevimi yapayım ama karar herkesin kendinin.
Altın, gümüş, arazi, platin.
Platin palladyum.
Bir de ne dediniz hocam?
Platin palladyum.
Öbür taraftan altının onsu neden gevşiyor diye soranlar olabilir. Bunun da gayet basit bir cevabı var. Amerikan hazine tahvilleri yükseliyor. Enflasyonist bir ortam oluştuğu iddiaları her geçen gün biraz daha fazla konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla altın fiyatları da buna bağlı olarak gevşiyor. Ama bu kalıcı bir gevşeme değil. Bakın dolardaki gibi altında da kalıcı bir gevşeme görmeyeceğiz. Altın fiyatları bu sene iki bin üç yüz iki bin beş yüz dolarları test edecek arkadaşlar. Hatta bunun üzerine de çıkabilir. Bunu da bir kenara not edin. Neden yükselecek altın fiyatları? Bir yığın sebebi var. Korona ile ilgili beklentiler olumlu şu an itibariyle. Ancak olumsuz haberler gelmeye devam ediyor. Bunu bir tarafa koyalım. Öbür taraftan enflasyonist ortam eğer ki beklendiği gibi gerçekleşmezse ya da merkez bankaları enflasyona rağmen faizleri yukarıya çekmezlerse bizim gibi hemen cup diye atlayıp bu durumda altın fiyatlarına eğilim daha da artar arkadaşlar. Dolayısıyla altın fiyatlarının yukarıya doğru gittiğini hep birlikte görürüz. Bunun yanında tabii ki bir de uluslararası stres ortamı var. Ekonomiyle ilgili diğer kaygılar var. Bunlar da yine güvenli limana kaçışı hızlandıracaktır ve altın onsun yükseliş eğiliminin hızlanarak devam ettiğini göreceğiz. Bunu özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Dikkate almanızı da tavsiye ediyorum. Altın onsu bin altı yüz doksan dokuz, bin altı yüz doksan sekiz, bin altı yüz doksan dokuz dolar seviyelerinde. Bu seviyeler kalıcı seviyeler değil arkadaşlar. Dip seviyeler ve altın onsunda sıçramalar göreceğiz. İlk sıçramayı da bugün Senato'nun kararından sonra görebiliriz. Dikkatli olun diyorum sizlere.
Altın onsuna bağlı olarak gram altında yükselecek. Çünkü zaten dolara bağlı olarak dört yüzün üzerine attı ama düşük ons değeri nedeniyle şu anda bu seviyelerde altın onsu bin sekiz yüz altmışa gittiğinde göreceksiniz bir anda dört yüz elli dört yüz altmış seviyesine geliverecek. Bir gün içinde anlayamayacağız bile nasıl oluyor bu diyeceğiz. Ama gram altında çok net sıçramalar olacak altın onsunun yükselmeye başlamasıyla birlikte, keza gümüşte de aynını göreceğiz arkadaşlar.
Hadi yatırım istiyorsunuz değil mi? Aylardır diyoruz. Toprak. Ha, altına geleyim de ondan sonra.
Heh, evet.
Altında büyük bir oyun oynanıyor. Altını aldım da korkuyorum da kaybediyorum da. Kardeşim borç çekik mi aldın? Sana borç çek al diyen oldu mu? Biz burada öyle şeyler konuşmuyoruz. O başka yer. Ama altın aldıysan bak sabırlı ol.
Altında büyük bir oyun oynanıyor.
Altında ya çok büyük bir oyun oynanıyor. Bunlar kapital gücün ucuz numaraları.
Sabırlı ol diyorsunuz. Aha.
Tamam mı? Bunlar kapital gücün ucuz numaraları. Neden buna kurban oluyorsunuz? Ne yaptıklarını rakamlara bakıp görürsünüz. Yükseldi, herkes aldığını, kimlerin aldığını görüyorlar. Bireyler gittiler aldılar değil mi? Birey küçük yatırımcıya karşı vuruyorlar. Aşağıda onlar korktuğu anda verdim, onlar malı topluyorlar. Ve en kısa zamanda bu dediğim olaylar çok kısa zamanda gelişecek ha. Rüzgar yönünü aniden önümüzdeki birkaç haftada değiştirecek.
O kadar yakın.
Ya çok yakın zamanda olacak ya. En kısa zaman diyeyim. En kısa zaman. Bekleyin, izleyin, görün. Ne olunca ne olacak? Altında altın hiç kimse üzmeyecek dedim. Ya bakın aldım da beş lira yukarıda da sattım. Biz onları demiyoruz. Bakın öyle bir şey değil. Zaten para kazanma yolu o değildir. Tamam. Çok basit. Elinizden verirseniz ağlarsınız. Bu gümüş için de geçerli bu sıra.
Hı hı.
Gümüş ve altın. Bunlar bu yıkımlar içince bakın F E D yıkılacak, merkez. Ha bunu derken bu süreç içinde olacak. Bu süreçler yıllar sürecek.
Hı hı.
üç dört yıllık en az bir acılı bir süreç olacak. Ondan sonra bir oturmuşluğa geçecekler. Ama bunların toparlaması bir yarım asır sürecek biliyor musunuz Batı'da? Rüzgar değişti artık. Aynı bin yıl öncesi gibi diyorum ben. Anlayın işte ne olacağını. Dolar artık bitmiştir. Dolar, dolar artık karanlık bir tünele girdi. Yok Biden gelecek, Türkiye yaptırım yapacak. Kahkahalar içinde güleriz buna. Yok öyle bir şey. Paranızdan olursunuz, dikkatli olun. O söylemler geçmişte kaldı. Eski Türkiye yok, yeni Türkiye var. Eski dünya da yok. Yeni dünya başladı. Başlayacak demiyorum, başladı, içindesiniz. Filmin ortasındasınız. Şimdi ne oluyor? Bunlar artık yatırım aracı değil. Euro da bunun içinde. Çünkü o borçlarla meselesinde çok zorluklar yaşayacak.
Hı hı.
O altın da sizi böyle diş, düşürüp de silkelemek istiyorlar. Dedim bunlar ucuz oyunları dedik değil mi? Kanmayın, tutun, sabırlı olun. Ondan sonra yukarıdan gene almaya çalışırsınız buralarda satarsanız. Hep böyle oluyor. Oyun hep aynı. Hele bu süreçte ya, bu süreçte ya. Şimdi dijital para değil mi?
Dijital para test sürecini yaşıyor. Bakın gerçekten birkaç yıldır denendi.
Hı hı.
Çok hareketlidir. Yani paranı alıp da e, bir döviz birimine koymak zaten yeterince hareketli oluyor. Altın hareketli oluyor. T L tutman da hareketliliği var. Bir dövizin bir hareketliliği var tutmanın. Likiditenin bir bedeli var. Enflasyon oranlıdır, döviz kurları oynuyor. Ama kripto paraların oynaması için mide lazım onu tutarken. Çünkü hareketler devasa. Ha şimdi tabii spekülasyon yaptı, bazıları kazandı, kumarhane gibi. Doğru. Biz ne dedik önceden de? Dijital ve kripto paranın yılı olacak dedik değil mi? Yılda öyle başlamadı mı?
Evet.
E gördük Bitcoin'i ne yaptılar?
Evet, aynen.
Elon Musk çıktı, ben de bir buçuk milyar dolarlık aldım dedi.
Evet.
Ne oldu ondan sonra? kırk sekiz kırk yedi bin lira falan yükseldi dolar olarak.
Şimdi
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
ama satışlarda da ödeme e, aracı olarak kabul edeceğini duyurdu Bitcoin'i.
Şunu unutma. Olabilir, olabilir. Onlar bir şey ifade etmiyor. Küresel şirketler ve küresel güce ne olacağını anlattım.
Evet.
Siz olasılığı anlayın, nereye gittiğimizi ona göre hazırlanın. Şu anki duruma göre yatırım yapamazsınız. Yatırımcılıktan hiçbir şey anlamayan birisi bugünkü duruma bakar. Bugünkü durumun hiçbir önemi yok. Yatırımda siz olasılığa yatırım yaparsınız, tamam mı? Nedir? Beklentiye, bugünkü duruma yatırım yap. Zaten onu yapan insan hep kaybeder. Olmuştur, iş işten geçmiştir. Zaten o klasiktir. Bir şey tepe yapar, herkes konuşur. Ondan sonra maalesef küçük yatırımcı içine atlar, soyulur. Bu, bu hep bu oyun yaptı, küresel gücün oyundur bu. Ama şimdi bu e, kripto paralarda oynayan küçük bir zümre var. Büyük bir miktarla oynuyorlar ve hakimler oraya yani. Bitcoin yüzde kırkını kontrol edenler var. Yani bunları bilmek lazım. Parayla ilgili değişim süreci yaşanacak. Bunu ben de hep dedim. Parasal sistem değişecek ve kriptografik bir sisteme geçecek. Evet, doğru. Ama o süreç için şu an, şu an daha erken. Ondan test sürecindeyiz. Şimdi bu süreçlerle alakadar olmanın e, işlem yapmayı, yani yatırım yapmayı şu anda artık çok dikkatli olmak lazım. Çünkü büyük bir hareketlilik başlayacak. Hatta emeklerinizi rulet masasında kaybetmenizin riski var. Rulet masası gibi şu anda. Ya o, o sektörün uğraşan tabii onu devamlı artı göster. Çünkü oradan kazançları var. Onu bırakalım. Ee, şöyle düşünüyorum. Çok büyük hareket yaptı değil mi? Bakın kripto paralarında bu süreçler başlayacak yakında diyorum. Başlarken ters hareketler olacak. Yavaş yavaş eriyecekler. Her eridiğinde ucuzladı diye alanlar olacak.
Önce bir kazandıracak insanlara, doğru mu anlıyorum?
Şunda şu anda yapıldı zaten o hamleler.
Ha, evet, evet.
En kısa zamanda yavaş yavaş eritirken devamlı ucuzladı diye insanlar alacak. Ucuzladı diye alacak ve eriyecek, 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 eriyecek. Çünkü o sürece gireceğiz kriptosuna. Şu an daha test seviyesindeyiz. Unutmayın. Bu safha daha atlatılmadı. Daha olgunlaşmış bir yatırım medyumu değil. Bunu herkes aklında tutsun ve en kısa zamanda